Evet arkadaşlar, yepyeni YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz?
Yok.
10.000 UC'miz var. Bu 10.000 UC ile yeni gelen Honor setimiz var. Honor seti diye geçiyor diye biliyorum. Yani şu set işte. Yani bir tık çok açık bir set ama çok ince bir set ve çok güzel bir set arkadaşlar. Bu arada UC'lerimizi 10 Sıra Shop'tan aldık. Duyuru 10 Sıra koduyla profilimdeki linke giriyorsunuz. Oradan duyuru 10 Sıra kodunu yazıyorsunuz. İndirimli bir şekilde UC'nizi alıyorsunuz arkadaşlar. Bir sete bakalım neler gelmiş. Böyle bir ince bir setimiz var. Çok güzel ve nihai. Bu da kafası. Yani kafası da güzel.
Ne güzel, ne güzel.
Saçı güzel yani. Kırmızı destansı olmaya çalışıyoruz zaten biliyorsunuz. Kırmızı ögeler bizim için çok önemli. Şapkası var. Ben bu seti çıkardım ya kendi hesabıma. Şu an Giyu'nun hesabına çıkaracağız ve inanılmaz ya. Silaha bakın arkadaşlar. Özel duruşu falan var. Vurma efekti var. Çok güzel. Bunların hepsine bakacağız. Tamam, buradan çıkalım. Bu ne? Ay planör. Ama oturarak iniyor. Ay çok güzel bu. Buna bayıldım bu arada. Bu çok güzel. Ama en çok bayıldığım bir şey varsa o da bu arabadır. Bu araba inanılmaz güzel. Ya böyle yükseltilebilir arabalardan falan çok güzel arkadaşlar. Şu desene bakar mısınız? Böyle hareket eden bir deseni var. Kaskımız var, çantamız var, paraşütümüz. Silahlarda Uzi, AMR, bıçak. Bunların hepsi yükseltilebilir mi? Yok, yükseltilebilir değil diğerleri ama bomba da yükseltilebilir falan. Yani ölüm duyurusu var demek istiyorum. Danslara bakalım. Bakalım bakalım danslara bakalım. Pek benlik değil bu danslar. Bunlar pek güzel değil yani. Çok da güzel diyemem arkadaşlar. Dürbünlerimiz var. Toplamadılar. Tamam. 900 parçaya alınıyor. Şimdi bizim 10.300 UC'miz var.
Güzel para kanka.
Biz bir UC ile beraber bu seti çıkarabilecek miyiz? Akıllarda bir soru.
Bilemem kardeş.
Ama çıkarmaya geçmeden önce eğer ki bana abone değilseniz arkadaşlar, abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de videoyu beğenirseniz de çok mutlu olurum gerçekten. Biliyorsunuz ben yeni başladım ama bir sürü video atmak istiyorum sizlere. Bunu başaracağız. İnanıyorum. Sizleri çok seviyorum. Hemen kutu açılımına geçiyoruz.
Açalım mı? Açalım. Görmek ister misin?
Hazır mıyız gençler?
Evet!
Geç kalanlar. Şöyle hemen bir basalım. Ama bunu nasıl yapacağız? Kızın da totosunu açmışlar ya. Kızın totosunu açmışlar. Tamam, kırmızı bir şey çıktı. İlk şeyden. Güzel. Güzel güzel. Kırmızı bir şey çıktı arkadaşlar. Ben hiç beklemeden açacağım bu arada. Çünkü bu karakterin totosu biraz açık. Oo güzel gidiyoruz bu arada. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. Uzi geldi. Şey geldi. Çok iyi gidiyoruz.
Çok iyiyiz. Bana oradan tamam, hiç sıkıntı değil. Arada böyle olsun. Hiç sıkıntı değil. Ne istiyorum biliyor musunuz? Ben ne istiyorum? Set istiyorum. Ama arabada çıksın ya.
Tabii efendim.
Set, araba, hadi. Çıkacak. Olumlama yapıyoruz. Bu set bana çıkacak.
Çok zor ya.
Fireshine. Ver seti bana ver. Seti ver. Seti ver.
Verirsem şerefsizim.
Verecek.
Veremem.
Bu seti bana verecek.
Hayır.
Shine ailesi. Aa, olmaz böyle, bak anlaşamayız canım benim. Bir tanem dur, taktik maktik yapalım arkadaşlar. Aa, çıkmıyor.
Ay çok üzüldüm ya.
Çıkmıyor bu ama çıkacak. Ben inanıyorum. Bu bana çıkacak.
Çıkmayacağım ki.
Bu set bana çıkacak. Beni sevleri alalım önce bir. Çıkacak bu set bana. Başka şansı yok. Çıkıyor. Çıktı. Geldi geldi. Şimdi geldi. Şimdi geliyor. Gelmedi. Gelmedi. Allah kahretmesin. Ben bu seti hiç istemiyorum ya. Reddediyorum. Bu set var ya. Ya yok ya, istemiyorum arkadaşlar. İstemiyorum. Şöyle yapalım. Hemen hemen. Oo, iyi iyi, güzel gidiyoruz ha. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. İyi gidiyoruz. Arkadaşlar takip etmeyenler sol üstten bir takip tuşuna bassınlar. 56.4K takipçim olacak. Takip ederseniz süper olur. Süper olur arkadaşlar. Süper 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 olur. Basın ekranlara. Ne verdi? Çanta mı o? Popülerlik mi o? Allah seni kahretmesin zıkkımın kökü. Onur setini benim hesabıma değil zaten. Başka bir hesaba. Hadi güzel olumlamalarımızı. Hadi ver artık ya. Çok naz ettin PUBG ya. Canım PUBG'cim ama olmaz ki böyle bir tanem benim. Çok naz etti ya şu an. Allah Allah. Çok nazlı çıktı bu. 56.5'te set geliyor. Hadi. Geliyor. Set geldi. Evet evet güzel. İyi ilerliyoruz. İyi biliyorum. İyi ilerliyoruz. Tek geri kalan set kaldı ya. Hepsini çıkardık da set set set. Güzel. Arkadaşlar iyi gidiyoruz. Şimdi bakalım bir neler kaldı. Neler çıkarmadık. Zıkkım kökünü çıkarmamışız. Aşağıdakiler falan çıktı da. Paraşüt falan çıktı. Alalım ya. Alalım alalım alalım. Hadi. Hadi.
Zıkkım kökü ya. Hiçbir şey çıkmamış ki. <laughs> Zıkkım kökü. Devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Bu set çok... Ablacığım sen bu sete hiç basma. Ne var çıksan ya. Şurada beraber böyle oynasak seninle ya. Olmaz mı?
Hayır, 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 asla.
Hesabı bir yıkamak lazım. Tek de güzel ya. Tekte de iyi ilerliyorduk arkadaşlar. Tekliden devam ediyoruz. İnanıyorum ya. Of. Şu an videoyu durdurup yorum atarsanız bu set bana gelecek. Gelecek bu set bana. Bu ne? Tekerlek mi bu? Hepsini kendim açacağım bu arada, haberiniz olsun. Hepsini kendim atıyorum. Hepsi benim olacak. Shine ailesi. Shine ailesi. Uğurlu gel bana. Arkadaşlar ufak tefek sıkıntılar oluyor. Çünkü UC'miz bitmek üzere ve setimiz bize çıkmadı. UC'miz bitmek üzere. UC'mizin bitmemesi gerekiyor. <laughs> UC'miz bitiyor arkadaşlar.
Bana ne oğlum?
İki tekli bir onlu demiş. Açayım ablam. Al ablam. Açıyorum hemen. Açıyorum hemen. İki tekli bir onlu. Sol elimle tıkladım bu sefer, haberiniz olsun. Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Tövbeler olsun. Aa, şaka gibi.
Saklanayım.
Ya çıkardıklarımız var ama yani çok da güzel şeyler çıkarmadık şu an. Kırmızı bir şey çıkmadı. Animasyonu geç zaten. Animasyonsuz bu. Animasyonsuz. İstiyorum. Seti istiyorum ya. Seti istiyorum. Bu kadar mı zor? Bu setin bana çıkması bu kadar zor mu arkadaşlar?
Evet.
Hadi bakalım, bismillah. Animasyonu geç yapacağım şimdi. Animasyonu geç yapacağım. UC'miz bitmek üzere arkadaşlar. UC'miz bitmek üzere. Acil bir şey yapın.
Ne olsun istiyorsun sen?
Son UC'ler haberiniz olsun. Son UC'lerimiz. Ya. Ya of ya, çıkmadı ya. Benim hesabıma papa çık. Yok ya, onunla mı uğraşacağım ayol. Tekli gideceğiz artık, ne yapalım ya. 200 olacak. 200 yapacağız o sol tarafı da. 200 olmaz mı? Çıkmadı arkadaşlar, ne yapacağız?
Ne yapacağız? Dua edeceğim sana çıksın diye. 10K UC gitti ya. 10K UC gitti arkadaşlar. 10K UC'miz gitti bizim bu set için. Çıkaramadık. Çıkaramadık, çıkaramadık. <laughs> Ya. Overthink saatim geldi ablacığım, o yüzden öyle kaldım. Overthink saatim geldi ya. Buradan kendimi bulayım da. Hanimiş bu, hanimiş bu. Ya arkadaşlar bizim bu deneyimimiz başarısız sonuçlandı. Ama biz buna devam ederiz. Biz bunu burada bırakmayız. O yüzden çıkarttım popülerleri, kendi hesabıma atıyorum. Ne kadar güzel de bir hesabım var. Maşallah maşallah. Selam yayınlar. Teşekkürler Tolga. Hoş geldiniz. Çıkmadı arkadaşlar. Ne yapalım? Şansımız bu kadarmış. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Bye.